Cüneyt Hocam merhaba. Ben projemde Rfid ile bina yönetim sistemi yaptım. Öncelikle programımızı okutalım. Programın arayüzü AppInventor ile oluşturulmuştur. Veri tabanında da Firebase kullanıldı. Programa önce bir giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra üye kayıt olacağız. Yani apartmanda ya da sitede bulunan kişiler önce kayıt olacak. İsim girelim. Blok giriyoruz. Kişinin oturduğu blok. Daire no'yu giriyoruz. 10 numaralı daire olsun. Kaydet diyorum. Hemen zaten Firebase'de alanlarımız güncellendi. Daha önce ben kendimi kaydetmiştim. Şimdi Cansu olarak eşimi kaydettim. Buradan geri geliyorum. Tekrar üye silme güncelleme işlemleri var. Buradan yanlış bir şey yaptıysak ya da üyeliğimizi silmek istiyorsak silebiliyoruz. Bakiye işlemlerine geldiğimizde bakiye işlemlerinde kart okut ekrana geliyoruz. Önce kartımızı okutuyoruz. Kartımızı okuttuk. Güncellendi. Kartımıza bakiye yükleyeceğiz. Burada bir clock var 10 saniyelik. 1000 TL bakiye yükleyelim. Bakiyemiz yüklendi. Zaten sorgulama ekranında da geldi. Ve burada da aynı karta ait 3149 ile başlayan kartımıza ait, NFC kitimize ait 1000 TL'lik bir bakiye yüklendi. Burada ödeme yapacağız. Örneğin kişi aidat, otopark, spor salonu, yüzme havuzu, tenis kortu, bowling gibi hizmetlerden yararlandıysa, hangisinden yararlandıysa onunla ilgili ödeme yapıyor. Örneğin spor salonu diyelim. Spor salonuna ödeme yap dedik. Hemen 1000 TL'ydi. 920'ye düştü. Tenis kortundan yararlansın. Ödeme yap dedik. 840'a düştü. Şuradan otoparktan ödeme yapsın birkaç sefer. 700, 600, 500, 400, 300, 200, 100 ve şimdi tekrar ödeme yap diyorum. Ve bakiyeniz yetersiz. Ben buraya tekrardan 750 TL'lik bir bakiye yükle dediğimde bakiyemiz şu an yüklendi database'imizde. Çünkü bakiye yetersizdi. Bu şekilde kişi bakiyesini sorgulayabiliyor, bakiye yükleyebiliyor. Hangi hizmetten yararlandıysa o hizmete ait ödeme yapabiliyor. Buradan da ana ekrana dönebiliyoruz. Uygulamamızı App Inventor'da oluşturduk. Burada ana ekranımızdayız. Ana ekranımızda bu şekilde bir giriş var. Zaten design ekranı bu şekilde. Blok ekranında da bizi üye işlemlerine yönlendiriyor. Çünkü önce üye kaydı oluşturması gerekiyor kullanıcının. Bakiye işlemleri menümüz var. Bakiye işlemleri menüsünde de biraz önce de bahsettiğim gibi element ekledik. Aynı şekilde ve bunu diziye attık. Diziden de hemen burada bunu gösterelim. Dizide de burada ücret listesi oluşturmuştuk. Dizinin ismini. Burada birinciden son diziye kadar sırasıyla Bir fiyat miktar belirleyerek bu şekilde bloklarımızı oluşturduk. Database'imize kayıt var. Burada bir okuma ekranı var zaten. Ödeme ekranı. Üye işlemleri menüsüne de geldiğimizde ilk menü zaten bu. Burada da kullanıcı üye kayıt, üye güncelleme ve bakiye işlemlerine yönlendiriliyor. Kayıt ekranımızda da yine aynı şekilde ad, soyad, telefon, blok no, daire no menümüzü tasarladık dizayn ekranında. Blok kısmında da zaten bunların birçoğunu ödevimizin raporunda da sundum. Diğer bir kısmında da NodemCu'muzu ve RFID kartımızı haberleştirmek ve kodlamak için Arduino IDE programımızı kullandık. Bunların da bütün kodları yine raporumuzda bulunmakta bu şekilde. En sonunda da Canvas ile çizimimizi gerçekleştirdik ve projemizi sonlandırdık. Teşekkür ediyorum.